Atıklar. Genel şartlar. Atıklar, gıda maddelerinin bulunduğu mekanlarda yığılmalara meydan vermemek için mümkün olduğunca çabuk bir şekilde uzaklaştırılmalıdır. Atıklar, üzeri örtülebilen kaplar içinde çöp poşeti veya benzeri maddelerin içinde toplanmalıdır. Atık kapları üretim alanının dışına çıkarılmamalı, atıklar kapların içindeki çöp poşetleriyle üretim alanından uzaklaştırılmalıdır. Vardiya sonlarında veya iş yeri mesaisi bitiminde atık kaplar boşaltılmalı ve temizlenmelidir. Atık kapların kapağı sıkıca kapatılmış olmalı, gerektiğinde dezenfekte edilebilir olmalıdır. Gıdaya herhangi bir bulaşma olmaması ve gıdanın olumsuz etkilenmemesi için gıda maddelerinin sevkiyatıyla atıkların ortamdan uzaklaştırma işlemleri aynı zamanda yapılmamalıdır.